Eşinize veya yakınlarınıza en son ne zaman seni seviyorum diyebildiniz?
Eşim yok. Eşim yok, bir kızım var, seviyorum dedim ama eşim ayrı olduğumuz için eşime diyemedim. <laughs>
Annenize, babanıza diyebiliyor musunuz? Niye sizi seviyorum diyebiliyor musunuz?
Mezarlarına gidince diyorum. Öldükleri için. Çok öyle 40 sene oldu öyle ikisi de. Ama mezarlarına babamın da gidemiyorum. Trabzon'da memlekette, anam burada. Anama mezarına gidince diyorum.
Kızınız veya siz birbirinize çiçek en son ne zaman aldınız?
Valla çiçek almadık da işte kızım bana hediye alır, ben ona hediye alırım. Giysi tarzında öyle diyeyim size. Yani çiçek gibi bir şey değil de işte onun sevdiği bir kıyafet. Ne bileyim onun sevdiği bir elektronik eşya. Hani öyle tarzlar. Ama öldü ki artık öyle şeyler bitti, evvelden de onlar. O ahşap ev zamanında kaldı onlar. O bahçeli evler zamanında komşulara birbirimize sevgi saygı, anneye sevgi saygı. Şimdi ben 10 aydan 2 kişiyi tanıyorum, 8 kişiyi tanımıyorum evde, apartmanda.
Yani komşulukların olmadığı için sevgi saygının da mı
Olmadı. O da bitti tabii. O da bitti. Evvelden bir komşu teyzenin koluna girip taşırdık. Şimdi nerede adam düşse arkasına bakmıyor ki. Yani öyle değil mi? Gerçek. Ben belki abartıyorum ama ya gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. Onun için bilmiyorum işte. Yozlaştık mı, yobazlaştık mı, ne olduğunu ben de bilmiyorum.
bir şeyler oldu bize?
Bir şeyler oldu. Eski daha güzeldi. Eski daha güzeldi. Şimdi bitti. Artık gerçi çocukların babalara da saygısı kalmadı. Babaların çocuklara kalmadı, annelerin kalmadı. Herkes kendi hayatını yaşıyor bir şekilde.
Bu neden kaynaklanıyor sizce?
Vallahi bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Bu teknoloji geldi, biraz teknoloji bitirdi işi. Telefonu eline alan dünyayı unutuyor. Laptopunu eline alan dünyayı unutuyor. Televizyonlar desen dünyayı seyredin. Evvelden bir kanal vardı, bir kanalı seyrediyorduk, ona mutlu oluyorduk. <laughs> Şimdi o da yok. Dünyayı seyrediyor insanlar.
Dünyayı seyretmelerine rağmen mutlu olamıyorlar.
Mutlu olamıyorlar, gene de mutlu olamıyorlar. Evvelden basit şeylerle mutlu olurduk biz. Sabahleyin bir simit alıp zeytinle yediğimiz zaman mutlu oluyorduk.
Mesela şöyle bir slogan var biliyorsunuz. Bir Türk dünyaya bedeldir ama yani bu sloganda mı kaldı?
Neden? O gitti artık. Ve onlar kaldı, hepsi bitti. Şimdi birbirini dövse adam arkasına bakmıyor.
Değil. Daha çok seviniyor hanım. O sevindim, biz de seviniyoruz. Yaklaşık 30 yıllık bir evliliğim var. Yani daha çok hanımın da hoşuna gidiyor. Biz de onun hoşuna gittiği zaman biz de mutlu oluyoruz.
Arkadaşlarınız kalabalık diye takılıyor mu?
Yok yok, öyle bir şeyim yok.
Kaç yaşındasınız?
Yani seni 47.
47 yaşındasınız.
Evet.
Sevginizi dile getiriyorsunuz.
Evet. Zaten askerden önce evlenmiştim. Ama hala da yani dört dörtlük bir evliliğim var diye.
Çocuklarınız nasıl yorumluyor bunu?
Gayet iyi.
Anneme vallahi <laughs> seni seviyorum diye anneme pek öyle bir <laughs> bilmiyorum ki hiç. Yani onu dille değil de daha çok böyle sevecenlikle dile getiriyoruz herhalde. Daha yakın davranmayla dile getiriyoruz. Ama dille dile getirmiyoruz genelde annemize.
Getirmek lazım değil mi?
Tabii. <laughs> Aslında getirmek lazım ama <laughs> bilmiyorum neden <laughs> getirmiyoruz.
Yakınınıza, annenize, babanıza, sevdiklerinize seni seviyorum ne zaman dedin?
Kız arkadaşıma sabah dedim uyandığımda. Anneme olmuştur biraz.
Kız arkadaşına sabah söylediğini, seni sevdiğini söylediğini ifade ettin.
Evet.
Annene neden bu kadar uzaksın sevgi sözcüklerinde?
Ya şöyle bir durum var. Annemle babam biraz daha Anadolu insanıdır. Kolay kolay hani böyle şeyleri şey yapmazlar pek. Ama hani hissettiriyoruz. Öyle yani.
Yani sadece sevgi ifadesi, yani seni seviyorum, aşkım falan demene gerek yok annene. Başka ifadeler kullanabiliyor musun?
Evet, evet ya. Sadece hani seni seviyorum diyerek de hani bir şeyi onu sevdiğini gösteremezsin bir insana. Farklı şeylerle de farklı yaptığın şeylerle de gösterebilirsiniz.
Toplumun sevgi sözcüğünü çok kullanmadığını görüyoruz. Bu neden kaynaklanıyor kardeş?
Evet. Ya o biraz daha bizim insanımızın yapısından kaynaklı. Ya şimdi dışarı çıktığımızda hani bizim yaşıtlarımızın çoğu kullanıyor ama hani burada bir 30-40 yaşındaki bir abimiz kolay kolay bunu kullanamıyor. Bu zamanın getirdiği bir şey, gerekçe diyeyim.
Kültürel bir erozyon mu var?
Evet, evet.
Neden kaynaklanıyor bu kültürel erozyon?
Ya şimdi ya yenilikler var dediği gibi arkadaşın. Ha bir de şöyle bir durum var, hani eski insanın yapısı bellidir. Hani sert bir mayası vardır eski insanın. E şimdi bu yavaş yavaş geçtikçe hani hem teknolojiyle beraber bizim mayamız biraz daha yumuşuyor onlara göre. Ben bir kere bile hatırlamam babam gelip de bana sarılıp seni seviyorum oğlum dediğini. Ama hani her daim arkası arkamdadır, bunu bilirim. Ha bunun için öyle yani.
Sen neler düşünüyorsun kardeş?
Abi ben hiç şey yapmayayım, sağ olasın.
Sen?
Ne konuda abi?
Yani en son ne zaman sevdiğin birine seni seviyorum dedin?
Valla ben babamla da annemle de benim aram iyidir abi. Ben her gün hemen hemen her gün derim.
Sadece babana, annene, yakınlarına da diyebiliyor musun seni seviyorum?
Yakınlarıma şöyle kardeşim hariç herkese derim.
Sevgi sözcüğü kullanabiliyor musun?
<laughs> Kardeşimle hiç geçinemem. Gerisi herkese derim yani. Ben sıcak
Yani kardeşine Habil Kabil gibi misin?
Aynen abi. Doğru gidemiyor.
Neden öyle?
<laughs> Neden abi? Geçinemiyoruz. Tutmuş e-okul açmış annemlere göstermiş notlarımı falan. <laughs> Sıkıntı yaşadık o konuda. Öyle yani.
Sen neler düşünüyorsun?
Ne hakkında abi?
Yani yakınına en son ne zaman sevgi ifadesini, sevgi sözcüğünü kullandın?
Hatırlamıyorum abi. Çok uzun zaman oldu.
Annene, babana?
Yok.
Neden?
Bilmiyorum.
Sevmiyor musun anneni babanı?
Bir annemi seviyorum da zaten babamı sevmiyorum.
Babanı neden sevmiyor ya?
<laughs> Bilmiyorum öyle.
Allah Allah.
En son eşinize ne zaman seni seviyorum diyebildiniz?
Şöyle bir şey, ben eşimden ayrıldım. O var. Her zaman dedim. Çok dedim. Her zaman demişimdir yani. Benim ailem için yapamayacağım şey yok demişimdir. Eşime her zaman demişimdir yani. Seni seviyorum her zaman demişimdir yani. Ama olmadı. Nasip her şey Allah'tan. Ayrılmak da var, birleşmek de var.
Yakınlarınız, çoluğunuz, çocuğunuz size diyebiliyor mu veya siz diyebiliyor musunuz?
Ben diyorum. Ama çocuklarımı tabii üsteleyemem. O herkes içinden gelen bir şey. Ama der ama demez. Onlara bir şey diyemez. İki tane kızım var.
Sevgi sözcüğünü toplumda çok duyulmaz oldu.
Evet.
Bunun neden kaynaklanıyor?
Bunun neden kaynaklı? Bu toplum. Yani bilinçlenmedik. Herkes düşmüş ekmek derdine. Herkes geçim derdine düşmüş. Onun için yani pek kullanılmıyor. Ama güzel bir kelime. Sevmek, sevilmek güzel bir şey.
Annenize babanıza seni seviyorum diyebiliyor musunuz? En son ne zaman dediniz?
Benim annem hepsi, iki tane abim, iki tane annem hepsini kaybettim ben. Hep demişimdir. Hep böyle başım üstünde yerim var. Hep demişimdir.
Sevdiğinize, yakınınıza ne zaman seni seviyorum ifadesini kullandınız?
Her akşam, dün akşam. Eşime söylüyorum. Çocuklarıma da söylüyorum.
Süper. Annenize babanıza ne zaman seni seviyorum veya sevgi sözcüğü ifade eden sözler?
Babamıza öyle bir şey eskiler alışmadığı için söyleyemedik ama annemize söylüyoruz.
Yani ona benzer ifade, ille babanıza seni çok seviyorum demenizden haricinde başka bir söz.
Baba yani alışmadığı için öyle bir şey söylemek ayıp oluyor ama annemize söylüyoruz.
Peki kamuoyunda, yani Türkiye'de özellikle insanlar çok mutsuz olduğu belirtiliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani insanlar aslında bir sürü tercih yapıyor. O tercihlerin sonuçlarına katlanıyorlar. Mutsuzluğunun sebebi kendi tercihleridir yani. Eğer doğru tercih yapabildiyseler ya da yaptıkları tercihleri eleştirmeyip benimseyebiliyorsalar mutluluğu yakalayabilirler. Ama kendi yarattığı şeyleri kendi yarattıkları dünyanın bedelini ödüyorlar yani herkes.
Peki bunu biraz açabilir miyiz? Mesela bu eğitimle ilgili bir konu değil midir sizce?
Eğitimle ilgili değil, insanın özgüveni ve insanın kendi kendini eleştirmesiyle ilgili bir şeydir.
Türkiye'de eğitim konusu biliyorsunuz biraz sıkın. Son ne zaman sevdiğiniz birisine seni seviyorum dediniz?
En son anneme.
Ne zaman dediniz?
Aşağı yukarı 8-10 sene önce vefat etti. Ölmeden önce.
Babanızı,
Babam 20 sene kadar vefat edeli oldu. Babam da Allah nur içinde yatırsın hepsini. Gerçekten çok severdim, saygılıydım
çocuklarınız size babacığım seni seviyorum diyebiliyorlar mı?
derler.
Her gün diyorlar mı?
Ya her gün olmasa da zaman içinde zamanla derler yani.
Mesela sevdiğiniz birisine en son ne zaman çiçek aldınız? Veya çiçek almayı kılıbıklık olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Hayır, çiçek almayı kılıbıklık olarak değerlendirmem. Fakat hanımım benim kuaförden ameliyat oldu aşağı yukarı 16-17 sene. O zaman ona bir çiçek almıştım hastanede.
Bir daha almadınız mı?
Henüz almadım ama her zaman çiçek.
Kadınlar çiçektir diyorsunuz.
Her zaman çiçek başımızın tacıdır.
En son sevdiğinize seni seviyorum ifadesini ne zaman kullandınız?
Abi çok oldu ya. <laughs> Sen de tam adamına sordun.
Neden?
5 yıl falan olmuştur.
Annenize babanıza seni seviyorum ifadesini veya sevgi sözcüğünü kullanabiliyor musunuz?
Yok yani o kelimede kullanmıyoruz. Başka şekilde ifade ediyoruz tabii de.
Sevginizi ifade ediyorsunuz.
Tabii seni seviyorum dememişim.
Mesela yakınınıza, eşinize, dostunuza en son ne zaman çiçek aldınız veya çiçek almanın bir kılıbıklık olarak ifade ediliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bana çok zor geliyor çiçek alması. <laughs> Yani ha?
Neden kardeş?
Ne bileyim yani bize biraz zor geliyor. Sıkıntı oluyor yani alması. Ağır geliyor. <laughs> Çiçekle gezmesi. <laughs> Dur be abi. <laughs>
En son sevdiğinize ne zaman seni seviyorum dediniz veya sevgi sözcüğünü ifade edebildiniz?
Yani yaklaşık bir 3 ay oluyor. Öyle yani işte hani aramızda bir sıkıntı olduğu için ara verdik. Bu aralar tabii bir sevgi sevgi kullanmadık yani <laughs> aramızda. Öyle bir soğukluk var.
Annenize, babanıza seni seviyorum diyebiliyor musunuz? Veya sevgi sözcüğünü kullanabiliyor musunuz?
Tabii ki tabii ki aile içi ilişkiler her zaman çok önemlidir yani. Özellikle bizim toplumumuzda çok önemli yer edinmekte. O yüzden sürekli aramızda kullandığımız kelimeler bunlar.
Mesela yakınınıza, eşinize, dostunuza, sevdiğiniz birisine en son ne zaman çiçek aldınız?
En son ne zaman çiçek aldım? Bir sene önce anneler gününde bir deste çiçek aldım anneme. Hani duygusal arkadaşıma çiçek almak daha kısmet olmadı yani. <laughs>